Evet değerli arkadaşlar, 2023'ün Şubat'ın 2'si arpa kontrollerine geldik. Arpalarımızı geziyoruz. Bu tarlamız gayet güzel kapamış. Kardeşlenmeler güzel. Buraya 20-20 kilogram, 15-20 kilogram arası tabana attık. 20-25 kilogram da yine arpamızı ektik. 6 sıralı arpa ekildi buraya. Bir eksiklik yok gibi. Çok soğuklar olmadığı için Trakya'da bu sene bir don zararımız yok. Şu anda gayet güzel yapraklarımız. Geçen hafta içerisinde bir 15 kilogram da üre atıldı. Yağmuru yakaladık. Hemen üremizi de attık. Bir hafta oldu üremizi de atalım. Gelişimi bu. Geçen sene bu tarladan biz 700 kilogram civarı almıştık arpayı. Bakalım inşallah bu sene de aynı şekilde gider. Yalnız diğer yerlerde baktığımızda ikinci ürün ekilen yerlerde özellikle, yani geç ayçiçeklerinde ilaç kalıntılarından ötürü bu kışta çok fazla yağmur yağmadığından dolayı sararmalar ve yer yer bozulmalar oldu. İlaç kalıntısının gitmesi için 120 kilogram metrekareye ziraat mühendislerinin söylediği yağmurun yağması lazım. Biz de bunu alamadık tabii ki. Alamadığımız için de bazı tarlalarımızda yer yer bozulmalar, sararmalar oldu. O yüzden ikinci üründe özellikle seneye dikkat edeceğiz. Yani ilacı yarıya indireceğiz, ot ilaçlarını. Yoksa yine kurak sezonlar böyle geçerse zararımız büyüyebilir. Ara çapaya önem vereceğiz. Doğal yollara, ot bertaraf yollarını arayacağız. Bu sene onunla karşılaştık. Çiftçilikte her şey değişiyor. Sezon geç açılıyor artık. Geç ekiyoruz.
Gübresi ve diğer malzemeler, diğer işlerimiz de artık geç oluyor. Eskiden Trakya'da bu sıralar diz boyu karlar, her taraf bembeyaz olurdu. Ama gelin görün Şubat'ın şu anda ikisi, yaklaşık 13-14 derecelik bir sıcaklık. Sanki baharın gelişi gibi bir hava var. Evet. Yer yer bitti artık, otlarımız da çıkıyor ama ot mücadelesini de artık bu ayın sonuna doğru gelişimine göre bakacağız. Evet, inşallah tüm sezon bereketli geçer, bereketli olur. Allah herkese bol kazanç nasip etsin. Tüm çiftçilerimize.